Arkadaşlar hepinize selamlar. Yine büyük kasa videoyla karşınızdayız. Bugün Wild West Gold oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz hepinizin çok sevdiği, ilgi duyduğu oyunlardan bir tanesi. Biz de bugün otuz bin T L'lik kasayla başladık. Serimizin ikinci videosu olacak. Biliyorsunuz sürekli bu kanalda büyük kasalarla slot oyunları oynamaya çalışıyoruz. Canlı oyunlarımız da tabii ki olacak zaman içerisinde. Bu oyunda arkadaşlar bu arada videonun sonunda bir de çekiliş yapacağız. Bu çekilişimizde bazı arkadaşlarımız belli miktarlarda paralar kazanacak. Bakalım, kanalın ilk videosu olduğundan dolayı böyle bir girişimde bulunduk. Şimdi ben bunu yüz elli liradan çevirerek başlayacağım arkadaşlar. Direkt bir satın alım yapmayacağım. Yüksek kasayla girdiğiniz zaman böyle büyük miktarlarla, e, çevirerek yakalamak daha mantıklı. Muhtemelen de böyle bir yirmi yirmi beş oyun içerisinde bulma ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü büyük kasayla oynuyoruz. Büyük kasayla oynarken unutmayın, free spin bulmak her zaman daha kolaydır. Şimdi başlayalım bakalım. Evet, turbo spin'i aldım. Ben yüz elli T L'lik çevirim yapacağım. Ee, oyun içerisinde de mutlaka yakalamaya çalışacağım. Şuradan sesini de kıstım. Bana geliyor. Zaten size biliyorsunuz sessiz videolar yayınlamaya çalışıyorum. Altta bir müzik eşliğinde daha hoş oluyor. Ee, şöyle bir yirmi bine düşmeden, yirmi bine düşmeden verirse çok efsane olur. Buradan bir kar elde, elde etmeye çalışacağız. Ee, bir sonraki turda da artık iki yüz elli T L ile çevirmeye devam ederiz. Ee, büyük kasayla nasıl kazanılır? Ben size aslında onu göstermek istiyorum. Çünkü birçok oyunda küçük kasayla oynadıkları için oyuncular, büyük kasayla oynayanlar her zaman daha avantajlı oluyor. Bunu benden bir, e, tip olarak alın arkadaşlar. Bunu ah geldi bak, yakaladık abi. Çok erken yakaladık. yüz elli T L'ye efsane oldu. Ben biraz daha sonra yakalarız diye bekliyordum. Daha erken yakaladık. Çok güzel abi. altı bin T L çevirdik sadece. on beş bin yakaladık. Şimdi bunun içerisinde, e, istiyorum ki şöyle white'ları full dizsin, orta alanı doldursun bize. E, arkasından da bir çekim verelim. Bir önceki videoyu paylaştım arkadaşlar. Hemen sahte bakiye, fake bakiye, site adamı bilmem ne yazmaya başlamışsınız. Ya her, yani gerçekten bunları çok haksız eleştiriler olarak buluyorum. Şimdi zaman zaman canlı yayınlarımız da olacak ilerleyen dönemlerde ki bu benim ilk kanalım değil. Beni tanıyanlar zaten tanıyorlar. E, fake bakiye ile oynayacak falan adam değilim. Öyle bir şey varsa söyleyin bu arada. Oynayalım, ara sıra eğlence videoları çıkartırız. Ben hiç duymadım yani bir yerlerden fake bakiye alındığını. Bunlar maliyetli şeylerdir arkadaşlar. Öyle her taraftan fake bakiye bilmem ne alamazsınız. Ee, yapan varsa da bana lütfen özelde ulaşsın ya. Ben yapmak istiyorum açıkçası. <laughs> Çünkü eğlence videoları çıkartırız öyle fake bakiyeyle falan. Neyse bakalım devam etsin. Çok kötü başladı aslına bakarsanız. üç spin kaldı. Bize bir şerif sembolü lazım. iki tane, üç tane neyse artık. Ee, yoksa burada, e, kurtaramayacağız zararımızı. Ama dediğim gibi iki yüz elli T L'ye geçeceğim eğer kurtaramazsak da. Biraz daha yükseltip tekrar spin bulmaya çalışacağım. Maalesef beklediğim gibi geçmedi. Ee, bakalım son iki spinde bir şeyler yaparsa. Güzel. Oradan adamları bir beş çarpanla aldık. Sonda bir cowboy olsaydı çok daha iyi olurdu. Ama olsun, on üç bin lira hiç fena pa-, para değil. Burası boş. Maalesef. Ben daha yüksek bir şey bekliyordum. Neyse on dört altı yüz de iyi. Ee, demek ki bizden önce alan olmuş. Şöyle biraz daha yüz elli ile çevirelim. Spinimiz bitsin. Sonrasında bir yükseltmeye gideceğim. Gitmek geliyor içimden açıkçası. Ee, çünkü tekrar spin verebilir. Onu kaçırmak istemiyorum. O anı kaçırmak istemiyorum. Ee, ama şöyle söyleyeyim.
Her zaman arkadaşlar bu mantıkla oynamaya çalışın. Bu mantıkla oynamaya özen gösterin. Biraz daha çevireceğim ben yine de. Belki üst üste atar diye. Ee, henüz zararım yokken çevirmeye devam edeyim çünkü en mantıklısı bu olacak. Ee, ne söylüyordum? Dediğim gibi arkadaşlar slot oyunlarına da yüksek kasayla girdiğiniz zaman sakın böyle hemen free spin satın alayım, free spin satın alayım da bana bir dünya para gelsin falan kafasına girmeyin sakın. Çünkü mantıklı olan aslında normal çevirmek yüksek kasayla oynadığınız zaman. Birçok oyuncu oynuyor ve küçük kasayla oynuyorlar. O yüzden büyük kasa girdiğiniz zaman siz otomatikman avantajlı oluyorsunuz. Bakın bu taktiği yazın bir kenara. Her zaman işler. Ee, ben bugün de yanılacağımızı düşünmüyorum ama ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Evet, bazen bakiyeyi böyle sona kadar getiriyor. Direkten döndürüyor seni ama mutlaka paranı ikiye üçe katlama fırsatı yakalıyorsun. Ee, ben sürekli farklı sitelerde oynuyorum. iki üç tane sitem var. Zaten aşağıda yorumlarda bıraktım. Ee, hangi sitelerde oynadığım linklerde yer alıyor. Ee, siz de o sitelerden bir tanesinde denediğim taktiği mutlaka deneyin. Eğer böyle büyük oynuyorsanız deneyin. Küçük oynuyorsanız da farklı taktiklerim var. Onlar için de yakında videolar gelecek bu arada. Bu kasalar şimdi ilk başta başladığımız videolar büyük kasa oynayanlara göre. Zaten iki yüz elliyi aldım gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha yükselt, yükseltecektir bize. Ben dediğimi yapıyorum. Bir yandan sizinle konuşmaya çalışıyorum. Oyunu da takip etmeye çalışıyorum. Ee, şu an durgun geçiyor aslına bakarsanız ama bir yerde düzelir gibi. Şöyle white'ları falan göstermeye başlarsa free spin atıyor. Ha, iki üç tane scatter da göstermeye başlarsa atıyor. Bakın beş çarpan falan geldi. Bunlara dikkat. Bak üç tane white geldi. Yakındır. Ben free spin'in yakın zaman içinde geleceğine inanıyorum. Ya sürekli gördüğüm şeyler bunlar slot oyunlarında. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum. İnşallah yanıltmaz beni. Şu an yanıltacak bir noktaya doğru gidiyor ama bir yerde verirse paramızı kurtarırız. Umarım yanılmam. Bak gene üç tane wild gösterdi ya. Buralarda atması lazım aslında. Ama gel geldi be. Yes. Yes, tamam. Çok düşürdü bakiyemizi. Çok düşürdü bakiyemizi. Ben daha erken bekliyordum. Ama yeterli çünkü buradan çıkabiliriz. Çok kötü bir tur geçmezse. Onu da başlangıçta anlayacağız. Bir tane wild'i koydu. Şu şerifi hemen getirirse aslında sıkıntı yok. At bir tane be sona. Hadi. Gelmedi. Şerif gelmezse işimiz zor bu arada. Güzel. Wild attı bir tane daha. Hadi oğlum burada gel be. Lütfen. Yapma yoksa bakiyemiz çok eridi. Artık buradan kurtaramayabiliriz. Kızı yukarı koy bari lan. Neyse. Neyse. Hala birkaç tane elimiz var. Bekliyoruz. Ama yok gibi ya. Sanki olmayacakmış gibi. Hadi bir tane şerif at lütfen. üç boş. dörde at. Yapma be. beşe at artık. beş x de geldi lan, at bir tane. Güzel. Güzel. İşte şimdi bir umudum var arkadaşlar. Bak şimdi white'larımız da sağlam yerleşti. beş çarpanımız da var. Her şey olabilir burada. Her şey olabilir. İki katını çıkarsa yeter bana aslında bakarsanız ana bakiyeye ama. Güzel. Bir beş çarpan daha geldi. Bu şans.
Ne ödedi burada? altı yüz. Çok iyi. Abi çok güzel yerlerde white'larımız var. Şu anda bir ödeme bekliyoruz. Güzel bak, tepeye de koydu. Orası bir beş line alıyor arkadaşlar. Mega ödemesini de yaptı zaten. Orası beş line alıyor ama güzel bir şey getirmesi lazım. dokuz okeyiz ama daha sağlam bir şey ödeyebilirsin. Bu boş gibi. Sadece silahtan K'dan verdi. Güzel. Bir tane daha white. Çok iyi. Silahları beşledik bu sefer. İyi. İyi para, iyi para, iyi para. Sensational kaptık. Tamam. Yanıltmadın oyun beni be. Yanıltmadın. Çok teşekkür ederim. Devamı var mı? yirmi üç dokuz yüz efsane para ödedi yalnız. A'ları da ödedi. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel kapattık. Çok güzel kapattık. altmış beşi geçer herhalde. altmış beş yetmiş civarı olacağız herhalde toplam. Ne veriyorsun? Çok güzel. altmış beş abi. Süpersin. Çok iyisin abi. Ben şu parayı bakayım ne kadar kaldı. Şu küsuratı bir bitireyim. Arkadaşlar dediğim gibi bakın. Taktik istiyorsanız taktik budur. Taktik yüksek kasayla spin çevirmekle olur arkadaşlar. Sakın spin satın alım yapmayın yüksek kasayla. Alacaksanız da eğlencesini oynayın. Şöyle iki binlik üç binlik alımlar satın alımlar yaparak ancak oynayın. Ama onun haricinde büyük parayla yani yüz elli T L, iki yüz, iki yüz elli T L, üç yüz T L neyse artık ne geçiyorsa içinizden o parayla oynayın. Şöyle ben bakiyeyi de bir sıfırlayayım. on iki lira kaldı. Onu da şuradan oynayayım ve bitireyim. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar bu taktiği kullanın, kazanırsınız. Ee, kanalımız yeni bildiğiniz gibi bu kanalı yeni açtık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Böyle yüksek kasa videoları bol bol gelecek arkadaşlar. Düşük kasa içinde bir sürü video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.